Anlamadım ki niye bu kadar frene basıyorsun, yavaşlıyorsun. Herhalde bir sıkıntı var. Dörtlülerini yaktığına göre. Ben ne olduğunu anlayamadım. Sen niye bu kadar strese girdin ki? Yorulduk ya. Akşama kadar kapılarla uğraşmaktan araba sürme şeyimiz kalmadı. Gece sürmek zaten yasak firmada. Sürdüğümüz oldu 1-2'lere kadar da. O da buralarda yani. Avrupa'da zaten sürmeyiz. Navigasyon. Neresiymiş lan bu? Abi yolu aşırı bozuk ya. Lesovo'nun. Neye bakacaktım? Eko Koç'a bakacaktım. En çok rolantide beklemişiz. 29 dakika toplam. Günlüğe göre az yani. Ruse, Rusçuk, Sofya. Vallahi adam frene basma hakkı var yani. Çünkü yollar çok kötü. İyi, hatamız yok. RPM biraz iki kere yapmışız. Neyse, sıkıntı yok. Burada eko şeyime bakıyorum da arkadaşlar. Ekonomik sürüşlerime yapmış olduğum hatalara. Bizimki çok profesyonel yani o konularda firma.
Şimdi arkadaşlar 57 kilometrelik bir yolum var. 1 saat 14 dakika gösteriyor. Oradan da yapıştıracağım. Neco'ya giderim. Belki. Neco'da bir şey yaparım. Yatış yaparım ya, aynen. Neco iyidir. Ne kadar karanlık değil mi? Işık falan yok yani hiç. Yol bozuk. Arkadaşlar şarjımız bitmiş. Ondan dolayı kamera kapandı az evvel. Şimdi şarja taktım. İyi misiniz? Ben iyiyim. Şimdi şu evrakları şuraya attık. Şuraya koyduk. Pasaportumuzu da şeyle şuraya tükürelim. Lan. Saturn'dan alışveriş yapınca ne kadar puan veriyormuş. Evet arkadaşlar, bir gece yolculuğu daha başladı. Yönümüz Elhovo tarafına doğru. Elhovo'dan sonra başka bir köy, oradan da başka başka bir köye. Ama buralarda biraz yavaş gidelim ki burada biraz radarlar, madarlar, muhabbetler dönüyormuş. Yavaş gidelim. Atalım boş arabayı, gitti kaysın.
Evet dostlar. Şimdi ışıkları kapatacağım ve kamerayı kapatacağım. Çünkü gözlerime batıyor ışıkların açık olması. Sakin bir kafayla artık sürüşümü yapayım. Sizleri seviyorum. Devam edeceğiz bu yeni araba alana kadar videolarımı çekeceğim garaja giderken falan. Hep birlikte işte yeni yerlerimizi görürsünüz. Tamam. Şimdiden hoşça kalın. Devam edeceğiz. Takipte kalın. Herkese günaydın. Bir cuma sabahından. Akşam bir güzel uyudum, bir kendime geldim. Şu an bir saat sonra sürüş başlayacak. Bir uyandım, bir etrafı toparladım, bir elimi yüzümü yıkayacağım şimdi. Şöyle bir tesisin içindeyim. Uykum geldi, gözüm kapanmaya başladı an hemen çektim. Aslında tesisi geçmiştim, hemen çıkıştan geri geri girdim. Yani riske atmaya gerek yok yani, net. Şimdi bir yüzümü yıkayacağım. Evet. Ah. <coughs> Bir tık hastalığım devam ediyor ama öksürükle ilaçlarımı içmiyorum bilerek. Çok ilaç da içmemek lazım. Bunlar kim ya? Şöyle bir etrafına bakayım. Bir sıkıntı var mı malımızla alakalı? Elimi yüzümü yıkayacağım şimdi. Oh, kendime geldim.
Evet. Dorse'de veya arabanda su depon olacak. Su önemli. Oh. Vallahi kendime geldim ya. Bir dakika. Selpakla yüzümü sildim. Islaklığı. Şu kamerayı bir alalım. Kamerayı aldık. Sofya'ya giden yoldayız. Burası otoban. <clears throat> Böyle bir yerdeyiz. İşte böyle bir yerde yattım. Böyle inip kontrol ediyorsunuz arabanızı, brandanızı. Ondan sonra ya bu dengesizler ne yapıyor lan?